Türkiye'de Türkiye Futbol Federasyonu bir bahis soruşturmasını idari olarak başlatmıştı. Ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı var olan bir soruşturmayı derinleştirmişti. Bu kapsamda bahis oynadığı tespiti gerekçesiyle İstanbul merkezli 12 ilde bir operasyon geldi ve 21 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Aralarında kimler vardı? 17 hakem, bir futbol kulüp başkanı, bir eski kulüp sahibinin de olduğu 21 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Şimdi biz hep dedik ki 5 yıllık bir süreç mercek altında. Neye bakılıyor dedik. MASAK raporu ışık tutacak dedik. Dedik ki yurt içinde ve yurt dışındaki bahis sitelerindeki abonelikler mercek altında dedik. Yalnızca hakemlerle sınırlı olmayan bir süreç bu dedik. Futbolcular, gözlemciler, yöneticiler, kulüp yöneticileriyle kapsayan bir süreç dedik. Bir aylık bir süreç değil, 5 yılı mercek altına alan bir süreç. Dedik ki ilk operasyon geldi. Niye ilk operasyon diyorum? Çünkü 5 yıllık bir süreç, HTS kayıtları, MASAK raporları, para hareketleri, bir para girişi var mı kaynağı açıklanamayan, bir bahis sitesindeki kimlikler kime ait bir kaydı bulunuyor mu soruşturma dosyasında inceleme altında olan kişilerin. Yani bir yıllık bir süreç değil, 5 yıllık bir süreç. Mercek altındaki savcılık açıklama notunda şunu diyor. Bu birçok kişiyi kapsayan bir süreç, 5 yılı kapsayan bir süreç, incelemeler kararlılıkla devam edecek diyor. Ve bu kapsamda biz bu soruşturmanın bitmediğini, derinleştirilmeye devam ettiğini ama ilk etapta 21 kişi hakkında gözaltı kararı verildiğini söyleyebiliriz. 17'si hakem, biri futbol kulübü başkanı, biri eski kulüp sahibi olmak üzere 21 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Futbolda bahis soruşturması devam ediyor. Dediğimiz gibi Türkiye Futbol Federasyonu daha önce 149 hakem için yakın zamanda hak mahrumiyeti cezası vermişti. Bahis oynadıkları gerekçesiyle, başka maçlara bahis oynadıkları gerekçesiyle, yani hep şu soruyu sorduk. Dedik ki bu hakemler kendi maçlarına bahis oynadı mı? İşte bunun yanıtı o derinleştirilen adli soruşturmada aranıyor. Ama idari soruşturmada ilk etapta yapılan tespitler 149 hakemin başka maçlara bahis oynadığı gerekçesiydi ve onlara hak mahrumiyeti cezası verilmişti. Tabii hemen akabinde biz dedik ki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı açıkladı. Ne açıkladı? Bu yalnızca hakemlerle sınırlı değil. Önümüzdeki gün futbolculardan da isimler var, onları da disipline sevk edeceğiz dedi.
Tam bu noktada adli soruşturma devam ediyordu ki ilk tespitlere göre 21 kişi hakkında artık kolluk süreci başlatıldı. Yani gözaltı kararı verildi ve bunların arasında 17 hakem bulunuyor, kulüp başkanı bulunuyor, eski kulüp sahibi bulunuyor ve isim listesi henüz elimizde yok. Tabii ki eğer uygun görülürse, elimize ulaşırsa kamuoyuyla sizlerle şeffaf bir şekilde bizler de paylaşacağız ama şunu net bir şekilde söyleyelim. Futbolda bahis skandalı dedik, yeşil sahadaki bahis skandalı dedik, derinleştiriliyor ve henüz tamamlanmadı. Soruşturma ne idari olarak tamamlandı ne de adli olarak tamamlandı. Ama ilk etapta yapılan tespitler onu gösteriyor ki 21 kişi hakkında bir gözaltı kararı verildi. Bahis soruşturması kapsamında tabii ki ilerleyen dakikalarda elimize yeni bilgilerin ulaşacağını biliyoruz ve biz de aktaracağız Mustafa Ustanıl.